Bu videoda OOP konsept içerisindeki temel ilkelerden bir diğeri olan polimorfizmi göreceğiz. Polimorfizm çok biçimlilik olarak geçiyor. Elinizdeki referansa farklı nesneler atayabiliyorsunuz. Mesela canlı diye bir klasınız var diyelim. Siz bu canlı klasından nesne üretmek istiyorsunuz diyelim. Oluşturacağınız bir canlıyı insan olarak, bir canlıyı bitki olarak oluşturabiliyorsunuz. Ve kullanacağınız şablonsa standart referansı, standart canlı referansı. Yani biz canlı mesela Hamza deyip insan klasından nesne üretebileceğimiz gibi yine canlı deyip mesela gül diyelim. Gül bitkisini new bitki diyerek de oluşturabiliyoruz. Java buna müsaade ediyor. Yani Java aslında yine gerçek hayattaki bir kavramı kopyalamış oluyor. OOP konsept burada da yine gerçek hayattaki bir kavramı kopyalamış oluyor. Mesela hayvanlar üzerinden gidelim. Mesela elimizde bir kedi olsun. Kedi. Elimizde bir tane de kuş olsun. Bunlar nesnelerimiz olsun. Şimdi kedi bir hayvan mıdır? Evet hayvandır. Kuş bir hayvan mıdır? Evet hayvandır. O zaman biz kediye hayvan diyebiliriz. Yazalım. Kedi aslında bir hayvandır. Kuş bir hayvan mıdır? Evet hayvandır. O zaman biz kuşa da bir hayvan diyebiliriz. O zaman kedi aynı zamanda hem kedi hem de hayvan olarak geçer. Kedi hem bir kedidir hem de bir hayvandır. Her kedi bir hayvan mıdır? Evet hayvandır. Peki her kuş hem kuş hem de aynı zamanda bir hayvan mıdır? Evet hayvandır. Peki her hayvan bir kedi midir? Hayır değildir. Peki her hayvan kuş mudur? Hayır değildir. Baktığımız hayvan kuş da olabilir, kedi de olabilir, böcek de olabilir vesaire. Ama her böcek, her kuş, her kedi bir hayvandır. İşte Java bu mantıktan yola çıkarak diyor ki madem insan dediğin şey bir canlıdır, o zaman sen canlı klasını kullanarak insan üretebilirsin diyor. Ya da yine diyor ki Java, canlı dediğin şey zaten aynı zamanda bir bitki olabilir mi? Olabilir. Yani bitki dediğin şey aynı zamanda zaten canlıdır. O zaman sen canlı oluştururken bitki klasını kullanabilirsin. Canlı oluştururken istersen insan klası kullanabilirsin diyor. Ben buna müsaade ederim. Çünkü gerçek hayatta da bu böyledir ve bu mantıkta da herhangi bir hata yoktur. O zaman hemen bir örnek yapalım ve şöyle sağ tıklayalım. New, bir tane hayvan klası oluşturalım.
Bir tane kedi, bir tane de kuş class'ı oluşturalım. Kedi ve kuş diye. Şimdi Java diyor ki, ya daha doğrusu OOP konsepti diyor ki, eğer kedi bir hayvansa o zaman bu kedinin hayvan class'ını miras alması lazım. Yani aralarında bir alt sınıf üst sınıf ilişkisi olması lazım. Yani kedi miras alacak neyi? Hayvan class'ını miras alacak ki kedinin aynı zamanda hayvan olduğuna kanaat getirelim. Hayvan özelliklerinin tamamını eğer kedi miras aldıysa o zaman zaten kedi hayvan class'ının içerisindeki bilgilere de sahip olduğu için doğal olarak kedi dediğimiz şey hayvan da diyebiliriz. Aynı şey kuş için de geçerli. Kuş miras alacak neyi? Hayvan class'ını. Hayvan class'ını miras alırsa doğal olarak biz diyebiliriz ki kuş bir hayvandır aynı zamanda. Çünkü hayvan class'ının içinde ne varsa, hangi bilgi varsa bu bilgi zaten bu kuşun içerisinde de mevcut. Şimdi gelelim bu işlemi gerçekleştirmeye. Hayvan, mesela bir kedi oluşturalım. Hayvan kedi eşittir new kedi dememize Java müsaade ediyor mu? Bakın Java buna müsaade ediyor. Java burada müsaade ediyor. Herhangi bir zorluk çıkarmıyor. Çünkü şöyle yapalım. Evet. Java burada herhangi bir problem çıkarmıyor. Çünkü Java diyor ki şimdi sen yeni bir kedi oluşturmaya çalıştın. New kedi diyerek yeni bir kedi oluşturmaya çalıştın. Yeni bir kedi oluşturmaya çalıştın ama oluşturduğun bu nesneye hayvan dedin. Bu bir hayvan dedin. Böyle bir şey mümkün mü bakalım diyor Java. Sen kedi oluşturmaya çalışıyorsun ama buna hayvan diyorsun. Doğal olarak senin hayvana ait tüm bilgilere de sahip olman gerekir ki kedi dediğin şey hem bir kedi olsun başlı başına hem de bir hayvan olsun. Bunun için de miras alman yeterli diyor. Miras aldın mı bakıyor. Evet, miras almışsın. Sen hayvanı zaten, hayvan class'ını zaten miras almışsın. Dolayısıyla kedi dediğimiz şey hem bir kedi hem de bir hayvan olarak geçiyor. Çünkü hemen şöyle çizelim. Çünkü şu bir kedi ise eğer, miyav yazalım. Miyav diyelim şöyle.
Eğer bu kedi ise sen kediden nesne oluşturmaya çalışıyorsan new kedi diyerek ama buna da hayvan ismini veriyorsan o kedinin miras alması lazım. Neyi? Hayvanı. Eğer hayvanı miras aldıysa kedi aynı zamanda bir hayvan olacağı için sen istersen hayvan diyebilirsin. Oluşturduğun kediye hayvan diyebilirsin. İstersen bu kediye kedi de, istersen bu kediye hayvan de. Yani istersen kediyi oluştururken kedi şeklinde oluştur. Yani direkt kedi de buna. Yok sen kedi değil de bir hayvan oluşturmak istiyorsan ve oluşturacağın bu hayvanı da kedi olarak oluşturmak istiyorsan ona da olur diyor Java. Buna da müsaade ediyor. Eğer gelir bir de kuş oluşturmak istersek, mesela kuş oluşturmak istiyoruz diyelim. O zaman da Java diyor ki sen kuştan bir hayvan oluşturmak istiyorsan, yani çok biçimlilik burada devreye giriyor. Hayvan olarak davranabiliyor, kuş olarak davranabiliyor. Nasıl isterseniz öyle davranıyor. Mesela bir kuş oluşturacaksan eğer buna da müsaade ederim diyor. Çünkü kuş class'ı hayvan class'ını miras almış. Dolayısıyla kuş dediğin şey hem bir kuştur hem bir hayvandır. İşte polimorfizm dediğimiz şey de bu şekilde. Önemli olan, burada biraz daha önemli olan şey şu. Mesela hayvan class'ının içerisinde bir tane metodumuz olsun. Public void konuş diyelim. Nasıl konuşsun? Mesela konuşuyor yazalım sadece. Konuşuyor olsun. Şimdi hayvan class'ından nesne oluşturduğumuzda mesela kedi nesnesi. Şimdi gelsek biz kedi nokta konuş desek ekrana ne yazar? Kedi nokta değil kuş nokta konuş desek ekrana ne yazar? Kedi nokta konuş dediğimizde kedi class'ı hayvan class'ının içerisindeki şu metodu çağıracak. Çalıştıralım. Yanlış yeri için şöyle. Bakın konuşuyor konuşuyor dedi. Kedi konuşuyor, kuş konuşuyor. Eğer biz kedinin konuşmasını değil de miyavlamasını istiyorsak o zaman geliriz konuş class'ını, konuş metodunu düzeltiyorum. Burada override ederiz. Hayvan class'ından aldığımız bu class'ı, bu metodu düzeltiyorum. Burada override ederiz ve deriz ki kedi konuşmasın, miyavlasın.
Şimdi tekrar çalıştırırsak eğer bu sefer de ekrana kedi konuş dediğimizde kedi konuşmuyor, miyavlıyor olarak görünecektir. Yani kediyi biz oluştururken hayvan class'ından oluşturduğumuz için hayvan class'ının içerisindeki konuşu da kullanabiliriz. Ya da override ederek bu genel özellikleri hayvan class'ı gibi diğer hayvanların tamamı için içerisinde barındırılan özellikleri override ederek ezip her bir hayvan için, mesela kedi için, kuş için farklı hale getirebiliriz. Kuş için de gelir hayvan class'ından miras aldığımız konuş class'ını, düzeltiyorum, konuş metodunu override edersek içerisine de ötüyor diyelim. Ya da cik cik diyelim, cik cik diyelim. Çalıştırırsak bu sefer de ekrana miyavlıyor ve cik cik yazacak. Yani override işlemiyle de çok biçimlilik oluştururken kedilerin, işte kuşların, nesnelerin farklı davranmasını da ayarlayabiliyoruz. Çok biçimlilik dediğimiz şey de bu. Miras alınan, ortak miras alınan yapıyı kullanarak farklı formatta nesneler oluşturabiliyoruz. İkisine de hayvan dedik. Hayvan kedi, hayvan kuş dedik ama ikisi de hayvan aynı zamanda. Ama üstteki hayvan kedi, alttaki hayvansa kuş diye bir ayarlama yaptık. İkisi de kuş değil, ikisi de kedi değil. İkisi de hayvan ama birisi kedi hayvan, diğeri de kuş hayvan.